Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, O B S ses probleminden bahsedeceğim. Nasıl çözebilirsiniz? Öncelikle pek bilinmeyen bir kısımdan bahsedeceğim. Sisteminizin ses ayarları çeşitli uygulamalar vasıtasıyla yaptığınız ses ayarlamaları nedeniyle bozulabilir, kapatılabilir veya azaltılabilir. Bunu e, fark edebilmek gerekir. E, örneğin e, Zoom uygulaması sisteminizin sesini tamamen kapayabilir ve O B S Studio'nun e, sizin ses e, algılayıcısı, e, bakın şöyle göstereyim. Ses algılayıcısı O B S Studio'nun şuradan e, sizin Zoom'daki mikrofonunuzla aynıysa ve Zoom'daki mikrofonunuz seçiliyken e, mesela benim Realtek High Definition Audio olan e, aynıysa, bakın şöyle göstereyim. Zoom'u da açayım. Zoom'un ayarlarına girelim. Audio kısmına. Bakın aynı mikrofon Realtek High Definition Audio. Buradan kısarsam burada da kısılacaktır. Bakın. Azalttım. Burada da ses azaldı. Hiçbir şekilde ses almadı. Bakın kapatıyorum. Buradan da gidiyor. Yani aynı zamanda bu, e, sisteminizdeki tüm buradaki bu mikrofon ayarını da kapıyor. Haberiniz olsun. Yani sizin O B S'deki sesinizin alınmama nedeninin bir tanesi Zoom uygulaması veya Zoom'un benzeri aynı mikrofonunuzu kullanan ve sistemde çalışan uygulamalar olabilir. Bunu öncelikle söyleyelim. E, Zoom'un ayarlarını Zoom'a girdikten sonra şu Settings kısmına bastıktan sonra Audio kısmına tıklamanız ve buradan mikrofon kısmında iki tane varsa tabii ki bu farklıdır. E, bunu seçmeniz gerekir ve buradaki kapalı olan şeyi fulllemeniz gerekiyor. E, dikkatli olun, Zoom kullanırken yine kaparsanız da yine buradan açmaya özen gösterin. Yoksa bakın aynı mikrofonsa bu alttan da ses kapanabiliyor. E, şunu da belirtelim. Yine tabii ki, e, Windows on birde kullanıyor olsanız şuradan ses ayarları sağ tık yaparak, e, ses düzeyi karıştırıcısından ilk öncelikle, e, giriş cihazınızı buradan seçerek doğru giriş cihazını seçtiğinize emin olun. Çıkış cihazınızı da hoparlör veya kulaklık artık, e, yani kulaklıktan gelecektir hoparlör seçiliyse yine ama, e, yine farklı bir ayar varsa buradan değiştirebilirsiniz. E, ses düzeyine dikkat edin. E, yine burada uygulamalar kısmında, uygulamalar kısmında, e, Zoom uygulamasının bakın, e, giriş cihazını seçebilirsiniz. Çıkış cihazını, Zoom bu, Zoom'un pardon. Bu da O B S'nin mesela. Yine giriş cihazını ve çıkış cihazını seçebilirsiniz. Bakın şimdi ben bunu Realtek yapıyorum. E, O B S'yi ve tekrar Zoom açıyorum. Zoom'dan bu sefer yine sesi kapayacağım. Bakalım farklılık olacak mı? Evet. Kapamama rağmen Gelmiyor diyecektim ama geliyor. Şu an geliyor, pardon. Yani bir fark olmadı. Ee, benim gördüğünüz gibi e, ana Same as System'la, yani mikrofonum sistem mikrofonu olduğu için e, ben e, ayarlardan değiştirmeme rağmen, yani değiştirmiş gözükmeme rağmen bunu e, giriş cihazını varsayılandaydı. Bu, bu şekilde yaptım. Bir değişim yok. E, yine buradan e, şunu da gösterelim. Sadece varsayılan seçili olsun ve yine Zoom'dan ben sesimi kapatayım. Bakalım bir farklılık olacak mı diye göstereceğim. Gördüğünüz gibi ses yine gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. Lütfen o yüzden bu, bu e, ses ayarları kısmından da tabii ki e, bu giriş cihazı falan kısmını değiştirebilirsiniz. Ses düzeyi karıştırıcıyı kullanmayı unutmayın. Bakın bu kısım hangisi hangisini kullanıyor şeklinde varsayılanda da kalabilir tabii ki. E, Zoom içinde de bu varsayılanda. E, şu an Zoom kullanıyor mu mesela? E, Teams'te de olabilir bu tarz eylemler. E, veya Cisco kullanabilir. E, oradan kapamışsanız tamamen yine diğer taraftan da gidebilir şeklinde. Buna dikkat etmeniz gerekli. Giriş cihazınızı buradan lütfen doğru seçin. Çıkış cihazınızı doğru seçin. E, ve bu ayarlara dikkat edin. E, bunun dışında düzeltebilecek e, şöyle tavsiyeler verenler oluyor. Yok ayardan girin bilmem ne ayarlarını değiştirin falan şeklinde sesin şuradan şu ayarlarını gelişmiş ses özelliklerinden şey, değiştirin şeklinde e, verenler olabilir. Şu parça kanal, kanallar kısmında ben öyle bir ayar e, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Vermiyorum o yüzden bu şekilde bir ayar. E, Sıcak Fikir kanalı sundu. Eğer video ilginizi çektiyse kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sistemsel problemler yaşıyorsanız, yaşıyorsanız çözümlerini araştırıp size sunumunu yapabiliriz. Anlayamadığınız kısımları anlatabiliriz. Ayrıca ilginizi çeken video konuları varsa yazabilirsiniz. Kanalımızın diğer videolarını incelemeyi unutmayın. Beğeni, yorum ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın diyoruz. Sıcak Fikir sundu.